Düzenbaz herif.
Ay zararı yok, ben toplarım.
Sen delirdin mi abi ya? Ne yapıyorsun sen ya?
Allah'ın emri diyordunuz en son.
Bir dakika, bir dakika. İhsan, ne oluyor ya? Sakin olsana.
Muhtarlığa adaylığını koyacakmış hain.
Kim koyuyor adaylığını ya? Ne oluyor?
Şevket.
Ay, tebrik ediyorum, kutluyorum. En son ne diyordunuz siz?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Nereden çıktı Şevket oğlum bu haber? Doğru mu ya?
Perran, sen o çeneni yine tutamadın değil mi?
Hayır. Vallahi, vallahi ben bir şey söylemedim.
Bir dakika, bir dakika. Siz ciddi misiniz?
Siz değil misiniz?
Ne yani? Sen şimdi muhtarlığa adaylığını mı koyacaksın?
Olabilir.
Ne demek olabilir?
Basbayağı olabilir kardeşim. Muhtarlık senin tek elinde mi ya?
Peki bugüne kadar niye hiçbir şey söylemediniz? Böyle gizli gizli alttan alttan işler yapıyorsunuz?
Aa, hiç öyle gizli gizli alttan alttan iş çevirmiyoruz biz. Bizim her şeyimiz meydanda. Yani zamanı gelince söyleyecektik zaten.
Zamanı gelince.
Tabii.
Bak, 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 bak duyuyorsun değil mi? Gizli bir şeyler çeviriyorlarmış. Yani biz şimdi bu mevzuyu ortaya atmasak siz ilelebet söylemeyecektiniz.
Yo.
Yuh be, yuh! İki tane dükkanınız var. Bizim ekmeğimize mi göz diktiniz?
Ne alakası var Şükriye abla? Ne alakası var ya? Bizimkisi görev aşkı, görev.
Görev aşkı.
Aşk demişken hadi takıverelim şu yüzükleri artık.
Bir dakika Mürvet Hanım, Allah'ını seversen Şevket nereden çıktı oğlum bu şimdi Allah'ını seversen ya?
Sen bir kere muhtarlık kim, sen kimsin be?
Hadi ya.
Tabii.
Perran, kalk gidiyoruz. Ben burada bir dakika daha durmam ben.
Biz duramayız.
Seçimlerde görürsünüz.